Gülşen ismini yorumluyorum. Gülşen. Gülşen sıcakkanlı, sevecen, dengeli, sosyal ve öncelikle sevdiklerine değer veren bir karakterdir. Ailevi problemler söz konusu. Bir de hızlıca riske giriyor Gülşen isimli kişiler. Riske girmemenizi, sakin kalmanızı, karar vermeden önce bir düşünmenizi tavsiye ederim Gülşenlere. Ayrıca sekizin etkisiyle Gülşen ismi büyük düşünür, büyük kararlar alır, hızlıca karar verir. Bunu yapmaması gerekiyor. Kendini güzel ifade eder. Ee, paraya dikkat etmeli. Para geliyor ama gidiyor hemen. Parayla ilgili konularda daha sakin davranmalı. Ee, sorumluluk sahibi, ailesine, ilk önce ailesine değer verir ve kendini biraz erteliyor. Biraz da ben demeyi öğrenmeli sevgili Gülşen isimli kişiler.